İşçi arkadaşlarımızın işten çıkartılması engellense bile önemli derecede ücret kaybına neden olabilecek bir uygulama.
İşten çıkarmaların ve ücretsiz iznin yasaklanması işçinin ve işçi sendikalarının en önemli iki talebiydi. Hükümetten bu yönde bir adım geldi. İşten çıkarmaları da yeniden düzenleyen altmış iki maddelik torba yasa taslağı hazırlandı. Taslağa göre işten çıkarmalar üç ay süreyle yasaklanacak. İşçinin başta yüzünü güldüren hamle detaylara bakınca sevincine gölge düşürdü. Çünkü işverenin işçiyi ücretsiz izne çıkarmasının önünü açıyor taslak. Yani sendikalara göre işçi kaybediyor, işveren kazanıyor.
Ücretsiz izin uygulaması meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Hükümetin bugün yapmış olduğu uygulamayı asla kabul etmiyoruz.
Taslağa göre ücretsiz izne gönderilen işçilere işsizlik sigortası fonundan her gün için otuz dokuz lira yirmi dört kuruş ödenecek. Bu da ayda bin yüz yetmiş yedi liraya denk geliyor. Yani asgari ücretin yarısı. Kısa çalışma ödeneğinin de işsizlik maaşının da çok altında.
Bu şu anlama geliyor. İşsizlik sigortasındaki e, işten çıkartıldıktan sonraki verilen ücretin ve kısa dönemli çalışma ödeneğinin ortadan kaldırılarak bu süre içerisinde insanlara yaşayamayacağı günlük otuz dokuz lira civarında bir ücret vererek daha az maliyetli bir durum ortaya çıkartılmaya çalışılıyor.
İşçinin talebi işten çıkarmaların yasaklanması ve ücret kaybı yaşamaması.
Ücretsiz izine gönderilse bile arkadaşlarımızın e, yine işsizlik sigortası üzerinden en az asgari ücret alacak şekilde ve en fazla yine e, kısa çalışma ödeneğinde olduğu gibi dört bin üç yüz lira, dört bin dört yüz lira civarındaki o ücretin ödenmesi gerekiyor.
Ama en başta sağlığından endişe ediyor işçi. Üretimin aksamaması için virüs riskiyle burun buruna çalışmak zorunda.
Fabrikalarda hızlı bir şekilde kovid on dokuz virüsü bir yayılım içerisinde. Önceleri bir iki olan vakalar birdenbire fabrikada onlara yirmilere e, ulaşmaya başladı. Fabrikalarda eğer virüs vakası çıktığı takdirde e, e, karantinaya alınmasını öneriyoruz. Üretimin durdurulması, bütün işçilerin testten geçirilmesi talep ediyoruz.